Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben de video çekmeye bayağı bir alışmaya başladım ama daha henüz değil, profesyonel değilim. İnşallah yıllar geçince olacağım ben de. Şimdi enginarlı kuşbaşılı tavuklu yemek yapacağız. Enginar. Biz gerekliyiz de enginarsız. Enginarı çok yeriz yani. Şimdi ocağın altını yaktım ben. Kızdı, bayağı bir kızdı ocağın altı. Yani bayağı şey oldu. Hemen şöyle kuşbaşı hazırladım tavuklarım. Atıyorum kızgın ateşe. Bunlar burada kavruluyor. Evet. Kızgın yağa attığımız zaman arkadaşlar şöyle göstereyim ben. Hemen tavuğumuz kıvam alıyor. Bakın. Saniyeler önce attım. Ve çok güzel böyle hemen kavruluyor. Bembeyaz oluyor tavuklarımız. Şimdi devam ediyoruz. Biraz kavuruyoruz onu. Şunu da alalım ben tost makinemizi. Şöyle kenarıya koyalım. Açıyorum yemeğimin altını. Kavuruyorum. İyice bunun suyu çekiyor. Çektikten sonra sıvı yağımı koyuyorum. Evet, tavuklarımız kavruldu. Bir su bardağı sıvı yağı döküyorum. Çok değil. Enginarlar hemen bunu çekecek. Yağı çok görmeyin. Evet. Şu şekilde sarımsak, taze sarımsak koyuyorum. İsteyen koymayabilir. Damak zevkinize göre değişir. Ama sarımsak her şeye çok yakışıyor. Buna ayrı bir yakışıyor bu yemeğe. Böyle yapıyorum. Enginarlarımı küp küp kuşbaşılık tavuk yaptığımız gibi kestim. Şöyle. Tavuğu biraz kavuruyorum. Azıcık tavuğu kavuruyoruz. Enginarlarımızı döküyoruz. Bu şekilde kavurmaya devam ediyorum arkadaşlar.
Hemen tuzunu da ekliyorum. Çorbamızı yaptık. Enginarımızı da yapıyoruz. Kavurduk. Çaydanlığımda benim sıcak suyum vardı. Bunun için ayırmıştım. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, suyuna da bakın, yemeğimizin üstünü geçmeyecek. Bu şekilde. Enginarlar, tavuk, sarımsak hepsi birleşince çok güzel olacak. Enginarı koymadan önce tavuğu sıvı yağ koyduktan sonra sarımsakla tekrar yoğurun. Pardon, karıştırın. O sarımsakla tavuğun kokusu birbirine karışsın, kavrulsun biraz. Ondan sonra enginarı, tuzunu ve suyunu atıyoruz. Bu şekilde şu an kapağını kapatacağım. Ve biraz kaynadıktan sonra altını kısacağım.